Benim evraklarım... Ha.
Hayırdır nereye?
Benim oğlanın velayet davası var ya.
Hadi birader hayırlısı. Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Eyvallah eksik olma sağ olasın. Hadi afiyet olsun size.
Poyraz.
Heh.
Ya bir şey diyeceğim ben sana ama. Hacı ben senin bu kayınpederi hiç sevmiyorum. Acayip kılım ya. Yani hani tamam başta sana da biraz kıldık da. Bu öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil dayıcığım. Bir de adam böyle gazete patronu falan. Ne uğraşıyorsun ki sen böyle dosya işleriyle falan? Gidelim çökelim alalım evladını ya.
Ya dayıcığım anarşik anarşik konuşma.
Ya arada Sinan olmasa ben yapacağımı biliyorum da işte. Hadi eyvallah.
Hadi yolun açık olsun.
Hadi kolay gelsin.
Nasıl eleman? Doldurabildi mi yerimi?
Prens, prens. Vallahi Bahri babanın gözdesi oldu. Poyraz bir yana, dünya bir yana yani.
Senin papucun dama atıldı artık. Gittiğinden beri baba seni bir sefer bile sormadı.
Hakikaten lan. Bu çocuk askerde ne yer, ne içer, hani ne yapar hiç.
Yok ya. Yapmaz baba böyle şey.
Yalan mı dayıcığım?
Vallahi doğru dayıcığım. Doğru yani.